Ne kadar sürede gerçekten kronik de diyebildiğimiz bir noktaya gelir? Ya bu geçmiyor, bu ağrı bir ağrı oldu artık. Onun bir süresi var mı sizce?
O şöyle, genelde bir yaralanmadan sonra ortalama ağrının süresi üç ila beş gün arasıdır. beş günden daha fazla, hatta ufak tefek tedavilerle, işte buzla, çeşitli kremlerle, masajla vesaireyle geçiremiyorsanız ve sabitlemeyle, ondan sonra bir doktora görünmeniz gerekiyor. Çünkü orada bir patoloji olduğunun göstergesi. E, bu daha da ısrar eder ve uzun süre devam edersek oradaki sıkıntıyı büyütmüş olacağız ve bize ileride e, döndürülemeyecek veya ameliyatla ancak toparlanabilecek bir sıkıntıyla gelebiliyor. Ağrı çok önemli bir e, sinyal bize ve e, hayat kalitesini inanılmaz düşüren, kişiyi mutsuz eden, uzun süre bununla, e, hatta bazıları bununla yaşıyor, yaşamak zorunda kalıyor. E, bizim bulamadıkları için kabulleniyorlar.
Çözüm bulamadıkları için mi?
Biz kabullenmedik ve ona yönelik tedaviler e, üretildi, geliştirildi, geliştirildi ve onların uygulanmasıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum.
Geliştirdiniz değil mi? Evet, o zaman hemen seyircilerimizle paylaşalım. Ağrıyı geçirmede kullanılan yenilikler nelerdir? Klasik ağrı tedavilerinden farkı nedir?
Şimdi eskiden sadece ağrı kesici dediğimizde, ağrı tedavisi dediğimizde sadece o ağrıyı kesmeye, dindirmeye yönelik bir tedaviydi. Ama artık günümüzde elimizde o kadar güzel e, preparatlar var ki sadece ağrıyı geçirmekle kalmıyoruz. Aslında oradaki zararı, hasarı geri döndürüp o hücrelerin yenilenmesini sağlayacak rejeneratif ilaçlar var elimizde artık.
Çok güzel.
Vücudumuzun hangi dokusu zarar görmüşse o dokunun yenilenmesine yardımcı olacak ilaçlar var. Ve bunlar sadece ağrıyı geçirmiyor, bir daha tekrar etmemesi için de iyileştiriyor o dokuyu.
Bu çok önemli bir şey. Yani sadece ağrıyı geçirmiyor, tedavi ediyor aynı zamanda.
Çünkü bunu bir aslında ben sık şu örneği veririm. Hani bir yangın yerini düşünün veya bir ormanı düşünün, orman yangını düşünün. Burada itfaiye gelip bu yangını söndürüyor. E bu yangın söndüğü zaman geriye, evet yangın sönmüş ama geriye tabiri caizse bir enkaz kalıyor. İtfaiye bir evi söndürdüğü zaman aman televizyona zarar vermeyeyim, aman şuna zarar vermeyeyim demez. Gayet başarılı bir şekilde yangını söndürür.
Tabii.
E geriye kalan evde de oturamazsınız. O ormanda yaşayamazsınız, pikniğe gidemezsiniz. Abi bu rejeneratif dediğimiz yenileyici ilaçlar ile o yangını söndürmekle kalmıyoruz. Tekrar oranın enkaz halinde değil de daha önce oturduğunuz ev veya yeşil bir orman haline getirilmesini sağlıyoruz aslında vücutta. Bunu yeniliyoruz. E yenilediğiniz zaman burada tekrar sorun olmasını da ortadan kaldırmış olursunuz. Yani ağrıyı tedavi ediyorsunuz ama ağrı tedavisinden sonra hastalar sıklıkla işte bir hafta sonra tekrar başladı, bir ay sonra tekrar başladı diye geliyor. Bu süreleri çok daha fazla uzatıyorsunuz veya tekrar bu şekilde gelmesini engellemiş oluyorsunuz. Niye?
Çok önemli bir şey söylüyorsun.
Çünkü o dokuları gençleştirmiş oluyorsunuz, ağrı olan, sıkıntı olan bölgeyi.
Tabii. Hmm. Şimdi kullanılan karışımlardan bahsediyoruz. Bu karışımlardan da biraz merak ediyorum neler olduğunu. Bir de bunu siz görüntüleme eşliğinde yapıyorsunuz. E, faydası nedir bunun?
Şimdi görüntüleme çok önemli bir şey. Çünkü biz bir yere bir şey enjekte edeceğimiz zaman çevre dokulara zarar vermememiz gerekir. Şimdi bir kasa ya da bir ligamana, bir bağa enjeksiyon yapacağımız zaman etrafındaki damar, sinir yolaklarına dokunmamamız lazım.
Tabii.
Bunun için elimizde çok güçlü bir görüntüleme cihazı var, ultrason. Ultrasonun en büyük özelliklerinden biri de radyasyon içermemesi. Hı hı. Onun için dokuya hiçbir zararı yok, hastaya hiçbir zararı yok. Biz görüntüleme eşliğinde tam hasarlı bölgeyi tespit ediyoruz ve o bölgeye çevre dokulara hiç zarar vermeden sadece hasarlı alana enjeksiyonumuzu yapıyoruz.